Ekonomi sohbetlerine hoş geldiniz. Program konuğum Süleyman Kocasert benimle birlikte. Kendisi Denizli Ticaret Odası Yüksek İstişare Kurulu üyesi. Hoş geldiniz Süleyman Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ee, sağ olun. Gelen önemli veriler var aslında. Bu veriler ışığında bugün burada olmanız da bizim için önemli. Görüşlerinizi merak ediyoruz. Şimdi sanayi üretimi geldi biliyorsunuz Haziran ayında ve yüzde sıfır nokta yedilik bir artış var. Aylık bazda baktığımızda yıllık yüzde sekiz nokta üç. on altı ayın zirvesi geldi sanayi üretiminde ve bu e, olumlu bir veri olarak tabii ki bizim gündemimize düştü. Ancak e, sanayicilerin bir kısmı bu veriyi şaşkınlıkla karşıladı ve işlerin o öyle gitmediğini ifade ettiler. Biz detaylara baktığımızda teknoloji kısmının e, gerçekten savunma kısmının burada oldukça güçlü olduğunu gördük ama hikaye özellikle Türkiye olduğunda bunun genele yayılması son derece kıymetli. Genel ne durumda diye soracağım size. Özellikle sizin tekstil sektöründe olduğunuzu biliyoruz. En fazla aslında şikayetin geldiği ve e, şu anda Genel, genel olarak e, sıkıntıların boy gösterdiği, konkordato haberlerini güçlü aldığımız sektörlerin başında yer alıyor. Ne dersiniz, öyle mi gerçekten sanayi rakamları e, siz de hissediyor musunuz bu iyimserliği diye tersten bir soru sorayım.
Peki, öncelikle e, sanayi rakamlarımızın artıyor olması e, sevindirici bir gelişme. Son zamanlarda, son günlerde en çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi de bu. Hatta e, birazcık da sokak tabiriyle, ya Sayın Başkan, özellikle sizin sektör çok fazla ağlıyor ama veriler bu ağlamayla örtüşmüyor. Yani bakın ihracatta artış var, kapasite kullanım oranları artmış. E, acaba sadece sektör, tekstil sektörü mü negatif ayrıştırıyor diye sorularla karşılaşıyorum. O yüzden bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Öncelikle bu artışın e, bütün sektörlere yayılmadığını, özellikle bir takım I S O başta olmak üzere e, takip edilen sektörlerin e, birçoğunda ne yazık ki ibrenin hala aşağı yönlü olduğu doğru. Ben de şaşıran kesimin bir üyesiyim. Hı hı. Ben de. Ee, ama satır aralarına baktığımızda savunma sanayindeki yüzde yüz yirmi sekizlik ihracat artışı, birkaç aydan beri otomotiv sektörünün yüzde otuzlara varan ihracat artışı ve üçüncü sırada da dikkatimi çeken kimya ve kimyevi maddeler, maddeler bunlar sanıyorum ortalamayı yukarı çekti. E, aksi takdirde böyle bir veri gelmezdi.
Evet, öyle görünüyor.
E, bunlar yukarı çekti ama e, diğer sektörlere baktığımızda başta hazır giyim, konfeksiyon ve tekstil sektörü olmak üzere birkaç sektörümüzün daha negatif ayrıştığını görüyoruz. Ne yazık ki bu bizleri üzen ve endişe verici bir durum. Denizli yereline baktığımızda biliyorsunuz Denizli e, tekstil sektörü açısından oldukça önemli bir il. Hatta ev tekstilinin sadece dünyadaki değil, e, Türkiye'deki değil, dünyadaki başkentlerinden bir tanesi. Ee, bizde de Temmuz ayı ihracat artışıyla geçti. Çok sevindirici. Ancak bu ihracat artışının demir, demir dışı metaller, elektrik, elektronik, yani başka bir ifadeyle bakır ve kablodan geldiğini görüyoruz ki onda da artış iki haneli. Bu bir taraftan o sektör adına sevindirici. Denizli adına da e, sektörel çeşitlenmeyi sağlayabildiği için olumlu ama bizim sektörümüz açısından hala düşündürücü bir gelişme. O yüzden sorunuzu özetleyecek olursak veri olarak sanayide kapasite kullanımının artması güzel. Bunun sokaklara yansımaması düşündürücü. Ee, ama sektörel dağılıma baktığımızda bazı sektörlerde ortalamanın çok üstünde bir artış var. Bazı sektörler yatay, tekstil olmak üzere bir takım sektörlerde negatif ayrışıyor diyebiliriz.
Evet, şimdi dediğiniz gibi yani Denizli özeline baktığımızda burada yani çeşitlenme iyi haber ama şunu kaçırmamalıyız ki Denizli e, tekstil anlamında gerçekten dünyada öne çıkan şehirlerimizden bir tanesi. E, burada bu genel e, görüntünün bozulmamasını isteriz. Önemli noktalardan bir tanesi.
Çok doğru. Evet.
Şimdi oraya geleceğim. İhracat kısmı ile ilgili de mesela ihracat iklim endeksinde de yine olumlu bir e, veriyle karşılaşıyoruz. on dokuz ayın yine on dokuz aydır devam eden bir yukarı eğilimden bahsediliyor. Yani buraya baktığımızda da e, Temmuz'da yirmi beş milyar dolar rekor seviyede yine ihracat. E, yani ihracattaki tablo için e, ne söylersiniz?
Ee, şimdi önce bir ihracatçı olarak e, artı pozitif açıklama yapmak Türkiye İhracatçılar Meclisi adına çok e, sevindirici. Aynı zamanda pozitif ve geleceğe yönelik ümit verici bir şey. Ama dediğim gibi yani en çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi acaba ya bu böyle bir rekor ihracat artışı e, sokaklara, esnafa, bizlere e, yansıyor mu ya da neden yansımıyor? E, yine burada bakıyorum, paritenin önemli bir etkisi var. Yani hiçbir başarıyı küçümsemiyorum. Hakikaten bu şartlar altında, bu büyük rekabet şartları altında böyle bir rekora imza atıyor olmak Türk ihracatçısı adına çok büyük bir başarı. Hepsini ayakta alkışlamak lazım. Hatta önümüzü ilikleyip saygı durmak lazım. Çünkü iki buçuk üç yıla yakın bir zamandır süren döviz politikası, artan çok yüksek enflasyon, faiz baskısı, bütün bu şartlara rağmen hala biz ihracat yapabiliyorsak, hala pazarlarımızı koruyabilme adına büyük mücadele veriyorsak ciddi derecede takdire şayan bir durum. Ama bir iş gününün fazlalığı ki yüz elli milyon dolara yaklaşık tekabül ediyor. Parite etkisinin de sekiz yüz milyon dolara yakın olduğunu söylersek toplamda bir geçen yılın aynı dönemine göre bir milyar dolara yakın bir e, avantajımız var. Bununla birlikte az önce söylediğimiz savunma sanayi, otomotiv ve makine Aynı zamanda kimyadaki artışla birlikte böyle sevindirici bir rakamla karşılaştık. Darısı diğer, başta tekstil olmak üzere <laughs> diğer sektörlerin başına.
Evet, şimdi tekstil ve hazır giyim kısmına biraz bakalım gerçekten. Siz de ifade ettiniz, döviz politikası dediniz, işte yüksek enflasyon, işte faizlerin e, bulunduğu seviye, finansman sıkıntıları, tüm bunlara baktığımızda öyle bir yere gelindi ki ithalatta bir artış var. Yani ithal ürün, ithal etmek daha cazip hale gelmiş durumda. Şimdi bu ihracattaki ivme kaybını hem Denizli genelinde hem sektör genelinde biraz bize yorumlar mısınız?
Türkiye geneli.
Ne oluyor? Niye şu anda ithalata dönülmüş durumda ya da artık buraya mı döndük? Yani e, buradan geri dönüş var mı?
Şimdi e, sanıyorum dün de şöyle bir ifade okudum. Kime ait olduğundan da emin değilim. E, şöyle söylüyordu. Eğer diyordu üretim yapıyorsanız bu üretiminizin önemli bir kısmı ihracatsa ve ihraç ettiğiniz ürünün ithal ikamesi mümkünse para kazanmanız mümkün değil. Yani çok düşündürücü, çok gerçek bir ifade. Yani e, izlenilen kur politikaları, artan maliyetler, e, özellikle artan iş gücü maliyetleri, e, ham madde, finansa erişimin son derece pahalı ve oldukça zor olmasının getirdiği bir sonuç bu. Hı. Aslında şaşırmamak lazım. Ben hep söylüyorum, çok basit bir bakkal hesabı ifadesiyle iki ülke arasındaki e, enflasyon farkı kadar iki ülke para biriminde değer kaybetmesi ya da kazanması gerekir. Avrupa Birliği ortalama enflasyonuna bakın. Amerika Birleşik Devletleri ki en büyük pazarlarımız bunlar. Bu ülkeler özellikle son bir yılda enflasyonla mücadelede e, oldukça ciddi bir başarı kazandılar ve gerek para politikalarında gerek e, Merkez Bankası faizlerinde ve sıkı para politikalarında enflasyondaki düşüşe paralel bir ilerleme kaydediyorlar ama henüz daha biz o ivmeyi yakalayabilmiş değiliz. Çok uzun bir aradan sonra ilk defa enflasyondaki beklenti çıpalandı ve gerek reel sektör, gerek hane halkı, gerek finans sektörü beklentileri yüzde otuzun altına düştü ki bu bir fırsat bence. Hı hı. Ama faizlere baktığımızda hala e, oldukça yüksek. E, olması gerektiğinden çok daha yüksek. E, Merkez Bankası'ndan daha radikal faiz indirimleri bekleniyor. Ama bir grup iş dünyası da şu görüşte, bunca zamandan beri izlenen e, bu faiz politikasında ciddi bir gevşemeye gidilirse acaba onca emek boşa mı gider endişeleri de var. Sayın Mehmet Şimşek ve yönetiminin döviz kurlarındaki yüzde onluk bir artışın enflasyona direkt yüzde bir buçuk iki arası bir etkisi var. Teorisini de dikkate aldığımızda hala bir süre daha sıkı para politikaları, yüksek faiz devam edecek gibi görünüyor. Peki bu şartlar altında biz e, ihracatçı ne tür bir mücadele verecek, nasıl ayakta duracak?
Ne yapacak sektör? Nasıl ayakta duracak?
Açıkçası e, şu anda hangi sektörle konuşursanız konuşun, İhracatçıların çok büyük bir oranının yüksek teknoloji ihracatı yapanlar hariç ve markalı ihracat yapanlar hariç tamamının ortak söylemi şu. İhracat yapıyoruz, pazar ve müşterilerimizi kaybetmeme adına ya maliyetine yapıyoruz ya da zararına yapıyoruz. Çok riskli, tehlikeli bir ifade. Şöyle ki, yine ben bizzat yaptığım sohbetlerde bazı önemli iş dünyası insanlarından duydum. Yüzde elliler civarı borçlanmaktansa yüzde beş zarar ederek satış yapmayı tercih ederim.
Bu ne kadar daha devam edebilir?
Sürdürülebilir değil. Bu günü kurtarmak, yaraya hızlı bir pansuman yapmak. İşte bahsediyorsunuz ya, acaba konkordalar vesairelerde artış olur mu?
Hı hı.
İşte bu izlenecek olan para, döviz, kur ve faiz politikalar önümüzdeki altı ay içerisinde çok şey belirleyecek. Birkaç tane üstadın yılbaşında bazı makaleleri vardı. Şöyle söylüyorlardı. iki bin yirmi dört yılı zor bir yıl oldu. Muhtemeldir iki bin yirmi beş biraz daha zor bir yıl olabilecek ama iki bin yirmi altı çok iyi bir yıl olacak. Kafasını suyun üstünde tutabilenlere.
Hı.
Yani bizim bizi bir altı ay kadar daha, her ne kadar P M I'da toparlamalar olsa da, her ne kadar ihracatta eğilim yukarı yönlü de olsa, en azından karlılık, bilançolar, nakit akışının yönetimi açısından sanayiciyi, üreticiyi ve ihracatçıyı sanıyorum bir altı ay kadar daha e, sıkıntılı bir dönem bekliyor.
Peki, e, şimdi Mısır'ı da çok fazla duymaya başladık. Yani aslında içeride özellikle tekstil tarafında e, işte yurt dışında üretim yapıp e, işleri devam ettirme, böyle bir nokta da var. Buraya doğru gidişatta bir ivmelenme var mı? Bunu merak ediyorum. Bir de e, evet, yani altı ay daha biz buna bakarız. Ondan sonra gerçekten e, çok zorlu bir belki çözülme olabilir diyorsunuz. Öyle anlıyorum. E, Türkiye hazır giyim ve tekstilden vazgeçebilecek bir noktada mı? Çünkü Türkiye her zaman hani sektörel bazda bakıldığında şimdi evet teknolojisi yüksek ve bundan gurur duyuyoruz. Katma değeri yüksek ürünlere her zaman zaten ki tekstil de buna dahil e, yönelmeli, bunu da hep konuşuyoruz ama e, tekstil özelinde konuştuğumuzda yani e, biz tamam bu kadardı e, artık e, buradan yavaş yavaş uzaklaşalım deme noktasında mı böyle bir böyle bir senaryo gerçek olabilir mi sektör için?
Ee, sorunuzu sondan başlayıp başa doğru cevaplayayım isterseniz. Net olarak şunu söylemek istiyorum, hem de bütün kalbimle. Ne Türkiye tekstilden vazgeçebilir, ne de tekstil Türkiye'den. Yani bir kere Ülke olarak öyle bir coğrafi konuma sahibiz ki ya Avrupa'ya çok yakınız, Rusya'nın hemen güneyindeyiz ama Orta Doğu'da uzak değiliz. Yani coğrafik olarak, lojistik olarak çok merkezi bir konumdayız. Ee, ama aynı zamanda genlerimizde biliyorsunuz Ege pamuğu dünyanın en kaliteli, en iyi pamuklarından biri.
Hı hı.
Aynı şekilde Adana, Urfa bölgesinde de çok ciddi pamuk kaynakları var. Bizim tarihten gelen genlerimize işlenmiş bir tekstil altyapımız var. Yani genetik kodlamamızda tekstil altyapımız var. Düşünün Barbaros, evet Barbaros Hayrettin Paşa'nın e, yelken bezlerinden, Yıldırım Beyazıt'ın kızının gelinliğine, Türk hamamına, Türk peştemaline kadar yani tarihsel dokuda tekstilin çok çok önemli yerini görüyoruz.
Buna bir meyil de var, değil mi?
Şimdi bundan e, yaklaşık iki bin yıl kadar önce Pamukkale'de yapılan kazılarda bulundu bu. E, o bölgeli ve muhtemelen Bizanslı bir iş insanının kayıtlara geçmiş ilk ihracatı tekstille yaptığını görüyoruz. Kendisi kendi ifadelerinde yirmi altı kez eğer yanlış hatırlamıyorsam ama çok sayıda Yunanistan üzerinden İtalya'ya bölgenin bezlerini ihraç ettiğini, sattığını büyük bir gururla anlatmış. O günlerden bugünlere hala gelen bir tekstil geleneğimiz ve genetiğimiz var. Lakin iki bin on yılında, bundan tam on beş yıl önce Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı seçildiğimde yaptığım ilk konuşmalardan bir tanesini daha dün gibi hatırlıyorum. Hı hı. Demiştim ki geleneksel yöntemlerle tekstildeki varlığımızı çok uzun süre sürdürebilmemize, artan rekabete dayanmamıza imkan ve ihtimal yok. Önümüzdeki on yıl içerisinde iş modellerimizi yenilememiz, rekabet gücümüzü arttırmamız gerekiyor. Bu üç şekilde mümkün demiştim. Birincisi e, ölçek ekonomisine geçerek, yani çok büyük kapasitelerle, robotik sistemlerle ölçek ekonomisinin maliyet avantajını kullanarak büyük pazarlara hizmet etmek, dünya markalarına, dünya devlerine hizmet etmek. Çin'in en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi budur. Bir, bir diğeri gerekirse küçülerek, butik üretimler yaparak kişiye, e, firmaya özel düşük adetleri çok hızlı üretip coğrafi avantajımızla tırla biz bir hafta içerisinde Avrupa'nın hemen bütün ülkelerine teslimat yapabiliyoruz.
Dünyanın üretim merkezi.
Üçüncüsü de markalaşmak. on beş yıl önce söylediğim sözlerin hala arkasındayım. Sadece buna şunu ekleyebilirim: inovatif yaklaşım.
Bu mu eksik bizde? Ben onu soracağım.
Yani markalaşma yine.
Ne eksik?
Yani bakın mesela şöyle söyleyeyim, yine çok somut örnekler vereyim. Yani bugün nasıl bir otomobil dediğimizde Almanya aklımıza geliyor. Ee, ne bileyim ayakkabı çanta dediğimizde İtalya aklımıza geliyor vesaire. Ee, Baktığımız zaman Almanya'nın tekstil ihracatının neredeyse Türkiye'den daha fazla olduğunu görüyoruz. Yani dünya devi, teknoloji devi ama hala tekstilden çıkmış değil ama markalaşmış. Yani şu anda isimlerini de tek tek saymayalım. Dünya çapında beş civarında Alman markası var. İspanya hatırlarsanız çok yakın bir geçmişte batmak üzere olan bir ekonomiydi. Hatta espriler yapılıyordu. Turizm ve futbol olmasa acaba İspanya'dan geriye ne kalır diye. Ama şu anda tek bir grup bütün dünyaya tekstilde hükmeder durumda. Ve o grup sayesinde İspanya ekonomisi ciddi anlamda bir toparlanma yaşadı. Yani sorunuzun özüne dönecek olursak yeni iş modelleriyle inovasyona, Ar Ge'ye biraz daha yatırım yaparak bir grubumuzun markalaşarak, bir grubumuzun stratejik olarak küçülerek. Çünkü ben yine şunu da söylüyorum bazı sohbetlerimde ve söylemlerimde. Herkes büyümek ister. Piyasa şartları olumlu olduğunda büyümek çok kolaydır. Çünkü büyümeyi vadeli ve kredili yapabilirsiniz. Ama küçülmek aynı oranda ucuz değildir. Çünkü küçülürken ciddi maliyetlerle karşılaşırsınız. Bütün hesapları kapatmak, ödemeleri yapmak, kredileri kapatmak ve hiç istemediğimiz halde vedalaşmak zorunda kaldığımız çalışanlarımızın tazminatlarını ödemek gibi. Bu gerçeklerle yüzleşmemek için belki de bazen nasıl stratejik büyüme planı yapıyorsak şimdi de stratejik küçülme planları yapmalıyız.
Evet. Bir diğer konu da sürdürülebilirlik. Özellikle bu konuda siz inovatif anlamda çalışmalarınızla biliniyorsunuz. Bence kendi üzerinizden de örnek vererek devam edersek, özellikle işte sizin atık tekstilde pamuk üretimi, yani elyaf değil mi?
Evet. Doğru.
Bu konudaki çalışmalarınız ve yurt dışında da bağlantılarınız var. Biraz bundan da bahsedersek, yani önümüzdeki günlerde mesela elyaf daha ön plana çıkar mı? Yani pamuktansa daha rahat erişim açısından ve atık tekstil, teknik tekstil dediğimizde.
iki bin, e, iki bin on sekiz iki bin on dokuz e, yıllarıydı. E, Hollanda Saxion Üniversitesi'nden birkaç tane bir profesörle tanışmıştım. Hı hı. Ve onlar o dönemde bana bir sunum yapmışlardı. E, ben de çok meraklıydım böyle inovatif yaklaşımlara. Yani açıkçası İsrail'den Finlandiya'ya, Hollanda'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne bazı startupları e, takip ediyordum. Bu e, profesörler de kimyasal yöntemle, yani mekanik yöntemle değil, kimyasal yöntemle kullanılmış, artık ömrünü tamamlamış, isterseniz yanlış programda yıkanmış bir tişört, isterseniz eskimiş bir e, kot, jean hiç fark etmez. Atık tekstili yakarak imha etmek ya da üçüncü dünya ülkelerine gönderip satmaya çalışmak yerine e, tekrar hayata, ekonomiye kazandırmayı, böylelikle döngüsel ekonomiye hizmet etmeyi amaçladıklarını söylediler. Ve gizli patentli yöntemlerle hakikaten atık tekstilin içindeki pamuğun selülozik altyapısını çözerek bunun ıslak eğirme yöntemiyle tekrar bir elyaf, yani insan yapımı adeta bir pamuk haline getirdiklerini iddia ettiler. Ben laboratuvar ortamındaki şartları inceledim. Daha sonra yatırımcı olmaya karar verdim ve iki tane yine Türk arkadaşımla bu işe girdik. Ee, neden inovasyon diyorum? Neden Ar Ge diyorum? Teknik tekstil vesaire. İşte tekstil sektörümüzün bu tür e, inovatif yaklaşımlara çok ihtiyacı var. Neden?
Hı hı.
Çünkü şu anda iki bin yirmi üç yılında Hindistan'da yaptığımız ortaklıkla beraber ölçek ekonomisine de geçiyoruz. Yavaş yavaş kapasitemizi artırıyor ve markalara oturuyoruz. E P R yani e, genişletilmiş üretici sorumluluğu çerçevesinde Avrupa Birliği'nde iki bin yirmi altı idi. Ama ekonomik <laughs> kriz nedeniyle iki bin yirmi sekize ertelendi. iki bin yirmi sekiz yılından itibaren recycle ürün satmayan markalar, yani döngüsel ekonomiye hizmet etmeyen e, markalar, bütün Avrupa markaları ve bütün Avrupa ülkeleri istisnasız ekstra vergi ödeyecekler. Yani bir zamanlar pazarlamada bir enstrüman olarak kullanılan sustainability ve recycle hikayesi artık bir zorunluluk haline gelecek ve geliyor da. E bizde bir dünya nüfusu hızla artıyor. Pamuk alanları tarıma ihtiyaç duyulabilecek şekilde azalabilir. Su tüketimi oldukça önemli. Kır, şey, global, e, global ısınmadan dolayı, küresel ısınmadan dolayı iklimsel sorunlar yaşıyoruz. Biz de düşündük ki özellikle iki bin otuz ve sonrasında pamuğa alternatif bir ürüne ihtiyacımız var. Ve bu ürün e, yavaş yavaş geliştiriyoruz. Hala Ar Ge hala devam ediyor. Elyaf, yani pamuğa ikame. Ve şöyle bir örnek vereyim. Hem de bütün izleyicilerimize, özellikle tekstil dünyasına, hemen hemen hepimizin kapısında sıra beklediği, randevu almak için, e, ürün satmak için çabaladığı dünya markalarından örnek veriyorum. Ben bir tanesinden kendim davet aldım. E, yarın Hamburg'da oldukça büyük bir gruba e, bu Saksel elyafını anlatıp e, sustainability, sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonomiye nasıl hizmet ettiğini ve bir çözüm e, önerisi olarak sunacağız.
Hı hı.
E, bu ve benzeri çalışmalarla ben öyle sanıyorum ki markalama, markalaşma, inovasyon ve yılın trendlerini belirleyebilecek genç bir kitlemiz de var. Çok yetenekliler. Bunları alt alta, üst üste ve yan yana koyduğumuzda ben tekstilin Türkiye'deki geleceğini şekil değiştirse de devam edeceğine canı gönülden inananlardanım.
Evet, aslında ben son mesajınız ne olacak diye soracaktım ama böyle pozitif bitirelim mi, var mı bir öneriniz diye sorayım. En son ne söylersiniz sektöre dair?
Ben bardağın, ben bardağın dolu tarafını görenlerdenim. Yani elbette ki inişler ve çıkışlar olacak. Şu bir gerçek, sektör çok önemli sorunlar yaşıyor.
Ancak bu sorunlar gerek ekonomi yönetiminin, gerek finans dünyasının ortak çabalarıyla, ortak aklıyla, hatta belki de üstün aklıyla çözüme ulaşabilecek. E, Merkez Bankamızdan ciddi bir faiz indirimi gelirse, yani özellikle enflasyon hızla yüzde otuzun altına inerse, finansa erişim biraz daha e, rahatlarsa, Avrupa Merkez Bankası ve F E D'den de faiz indirimleri gelirse, bunlar hep pozitif senaryolar.
Hı hı.
İşte e, savaşlar, Rusya-Ukrayna önemli pazar.
Hı hı. Şu tarife gerilimi de tabii bir yandan ihracatı.
Orada bir barış barış a, a, barış anlaşması imzalanır ve Trump artık koyacağı tarifeler konusunda e, daha e, öngörülebilir bir yol haritası belirlerse, umarım önümüzdeki üç dört aydan sonra e, pek çok sadece yüksek teknoloji üreten değil, pek çok sektörün yüzü gülmeye başlar dilerim.
Teşekkür ediyorum katkınız için Süleyman Bey. Yarınki görüşmelerinizde de bol şans diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Denizli Ticaret Odası Yüksek İstişare Kurulu Üyesi Süleyman Kocasert benimle birlikteydi. Ekonomi sohbetlerinin sonuna geldik. Saat on altıda tekrar karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.